Bismillahirrahmanirrahim. Tevbenin edebi. Tevbemizin kabul olması hepimizin arzusudur. Bu sebeple alimlerimiz ayet ve hadislerde gelen açıklamaları göz önüne alarak makbul tevbenin şartlarını tespit etmeye çalışmışlardır. Nevevi Hazretleri şöyle der. Tevbe lügat olarak dönüş, rücu etmektir. Öyleyse tevbe de günahtan dönüştür. Bu dönüşün tevbenin üç rüknü vardır. Günahtan kopmak, kesinlikle terk etmek. Bu günahı işlediğine pişman olmak. Bir daha o günahı işlememeye azmetmek, kesin karar vermek. Nevevi devamla der ki, tevbe edilen günah bir insanın hukukuna karşı işlenmiş ise bir dördüncü rükün daha vardır. Bu hak sahibi ile helalleşmek. Nevevi şu kıymetli bilgileri vermeye devam eder. Tevbenin aslı nedamettir. Pişmanlıktır. Bu onun en büyük rüknünü teşkil eder. Ulema bütün günahlardan tevbe etmenin vacip olduğuna ittifak eder ve tevbeyi günah işler işlemez yapmak gerekir. Geleceğe bırakmamalıdır. Günah büyük olmuş, küçük olmuş fark etmez. Tevbe, İslam'ın en mühim prensiplerinden, tekit edilmiş esaslarından biridir. Ehl-i sünnete göre şer'an, Mutezile'ye göre aklen vaciptir. Bütün şartlarına uyularak yapılmış olsa bile ehli sünnete göre tevbenin kabul edilmesi Allah'a vacip değildir. Ancak Allah'ın kerem ve fazlı ile kabul edileceği umulur. Allah'ın kabul edeceğini Mutezile'nin aksine şeriatla ve icma ile biliyoruz. Bir kimse bir günahına tevbe etse o günahı bilahare tekrar hatırlayınca tevbeyi yenilemek gerekir mi? Bu hususta ehli sünnet ihtilaf etmiştir. İbnül Enbari vaciptir der, İmamul Harameyn vacip değildir der. Bir kimse bir başka günaha musır olsa bile bir günahtan yapacağı tövbe sahihtir. Bir kimse bir günaha karşı şartlarına uyarak sahih bir tövbe yapsa, onun bu günaha tekrar dönse ona bu ikinci günah yazılır. Önceki tevbesini iptal etmez. İki meselede ehli sünnetin görüşü budur. Ayrıca kafirin küfründen tevbesi kesinlikle makbuldür. Diğer çeşit tövbeler kesinlikle makbul müdür yoksa zanni midir? Ehl-i sünnet bu hususta ihtilaf eder. İmamul Haremeyn zanni olduğunu kabul etmiştir. Esah olan görüş de budur. Tevbenin makbul olmasının diğer şartları. Yaptığımız tövbenin makbul olması için ulemanın koyduğu dört şartı Nevevi'den naklen kaydettik. Burada şunu da ilave etmemiz gerekmektedir. Tövbe duanın bir çeşididir. Öyleyse dua bahsinde belirtilen şartlara da tövbe sırasında riayet etmek tevbemizin makbul olma şansını artıracaktır.
Önce maddi sadaka vermek, mübarek mekanlarda Ravza-i Mutahhara, Kabe, Mescid-i Aksa, camiler ön saf gibi yapmak. Mübarek zamanlarda Ramazan'da, Kadir Gecesi'nde, diğer mübarek gün ve gecelerde, Cuma gününde, saadat-ı icabede her gün seher vaktinde ilk rekat nafilenin peşinden vesaire yapmak. Tevbeye salavatla başlamak, salavatla bitirmek. Kur'an ve hadiste gelen mesur tövbelerle tövbe etmek. Abdestli olarak tevbe etmek. Ebu Eyyub radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, eğer siz hiç günah işlemeseydiniz Allahu Teala Hazretleri sizi helak eder ve yerinize günah işleyecek fakat tövbeleri sebebiyle mağfiret edeceği kimseler yaratırdı. Müslim Tevbe dokuz, Tirmizi Davat yüz beş. Hadis-i şerifinde Resulullah Efendimiz buyuruyor. Bir başka hadis-i şerifinde Müslim'de rivayet ediyor. Ebu Hureyre'nin bir rivayeti şöyledir. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, nefsim kudret elinde olan zata yemin ederim ki, eğer siz hiç günah işlemeseniz Allah sizi toptan helak eder, günah işleyen arkadan da istiğfar eden bir kavim yaratır ve onları mağfiret ederdi. Müslim Tevbe dokuz. Rezin şu ziyadede bulundu. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdu ki, nefsim elinde bulunan Zat-ı Zülcelal'e yemin olsun ki, günah işlemediğiniz takdirde ondan daha büyük olan ucbe düşün, düşeceğinizden korkarım. Bu rivayet Münzir'in Et-Tegrib ve Terhib'inde kaydedilmiştir. Tibi der ki, hadiste Allah hususunda aldananların vahmettikleri gibi günah işlemekte berdevam onlara teselli mevcut değildir. Zira peygamberler aleyhisselam insanları günahlara banmaktan kurtarmak için gönderildiler. Hadis Allahu Teala Hazretlerinin affını günahları tevbeye teşvik için onlara olan mağfiretini beyan etmektir. Öyleyse hadisten murat olan mana şöyle olmalıdır. Allahu Teala muhsin olanlara vermeyi sevdiği gibi günahkar olanları da affetmeyi sevmektedir. Buna Allah'ın birçok ismi dalalet eder. Gaffar, Halim, Tevvab, Avvüf gibi yahut kullarını tek bir şen üzere yaratmıştır. Nitekim melekler günah işlemekten uzak olarak yaratıldığı halde insanlar farklı meyillerle yaratılmıştır. Bir kısmı hevaya me- meyvaldir, onun gerektirdiğini yapmak durumundadır. Allah bu fıtratta olanları hevaya uymaktan kaçınmakla mükellef kılar ve ona yaklaşmayı yasaklar. Heva ile müptela ettikten sonra tövbeyi öğretir. Eğer iptilaya rahmen hevaya uymazsa ecri Allah'a aittir. Eğer bu yolu şaşırırsa önünde tevbe vardır. Sadakallahul azim.